İstanbul Esintisi'nden herkese merhaba, ben Ceren Kaya. Bu programda İstanbul'un güzide semtlerinin tarihi yapılarını birlikte inceleyeceğiz. Nerede ne var birlikte keşfedeceğiz. İlk olarak Eminönü'nün Mısır Çarşısı ile başlıyoruz. Daha sonra Yeni Cami ve Kapalı Çarşı ile devam edeceğiz. Lafı uzatmadan hemen yola koyulalım ve Eminönü'nün tadını çıkaralım. Mısır Çarşısı'nın önündeyiz. Mısır Çarşısı'nda genellikle güzel kokan sabunlar, Türk lokumları, çeşitli baharatlar ve bitki çayları bulunur. Hatta bu sebebiyle turistler tarafından da baharat çarşısı olarak bilinir. Mısır'dan alınan vergilerle yapıldığı için de adının buradan gelmiş olabileceği düşünülüyor. Ancak şifalı bitkilerin kaynağının Mısır olması sebebiyle de adının buradan gelmiş olabileceği rivayetler arasında. Arkamda görmüş olduğunuz caminin yapımına bin beş yüz doksan bir yılında başlanmış. Ancak o dönemde yaşanan bazı tarihsel olaylarla birlikte yapımı yarım kalmış. Ünlü İstanbul yangınlarından da nasibini alan caminin yapımını bin altı yüz otuz üç yılında dördüncü Mehmet'in annesi Hatice Turhan Sultan üstlenmiş. Ve bin altı yüz altmış üç yılında da Mimar Sinan'ın öğrencisi Davut Ağa'nın çizdiği cami nihayetinde tamamlanmış. Yeni Cami İstanbul'da deniz kıyısına yapılan ilk büyük cami. İki minaresi ve altmış altı kubbesi bulunuyor. Minarelerin ise her birinde üçer şerefe yer alıyor. Bu şerefelerde o dönemde hoparlör olmadığı için birden fazla müezzin aynı anda aynı makamda ve aynı üslupla okumuşlar ezanı. Hazır restorasyonu da tamamlanmışken yeni camiyi mutlaka ziyaret edin derim. Şimdi de oldukça meşhur, turistler tarafından oldukça rağbet gören, aradığınız her şeyi bulabileceğiniz Kapalı Çarşı'dayız. Aslında burası için İstanbul'un ticaret merkezi olduğunu da söyleyebiliriz. İçerisinde her bütçeye ve her zevke uygun dört binden fazla mağaza bulunuyor. Toplamda kırk yedi bin metrekarelik bir alanı kaplayan Kapalı Çarşı bir dizi koridor, cadde ve sokaktan oluşuyor. Ziyaretçi sayısı bazen beş yüz bini bile aşabiliyor.
Çarşı Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış, üzeri kubbelerle örtülü bir alışveriş pazarı. Oldukça karışık gözüküyor ama aslında kendi içerisinde bir düzene sahip. Burada kilimden çantaya, antikalardan hediyelik eşyalara kadar her şeyi bulabilmeniz mümkün. Gar özellikle Avrupa'dan İstanbul'a Şark Ekspresi ile gelen yolculara hizmet vermek amacıyla yapılmış. Yine garın içerisinde yer alan küçük müzede garın fotoğraflarına bakabilir, Şark Ekspresi'nin hatıralarına dair bilgi sahibi olabilirsiniz. Avrupa tarihinin ilk lüks treni olarak bilinen Şark Ekspresi, ipek perdeleri, kristal kadehleriyle yeterince büyüleyici bir şıklığa sahip. Tren o dönemde Budapeşte ve Milano gibi muhteşem şehirleri aşarak yaklaşık seksen saatlik bir sürede İstanbul'a varıyor. Bu muhteşem tren ünlü polisiye roman yazarı Agatha Christie'yi de oldukça etkilemiş olacak ki Şark Ekspresi'nde Cinayet adlı romanını buradan ilham alarak okuyucuya kazandırmış. İstanbul Esintisi'nin ilk bölümünde Eminönü'nü gezdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.